Çok güzel, çok eğlendim. Tanuca lütfen bana biraz turşu ver. Uzatır mısın? Çok teşekkür ederim. Artık Tanuca geldiğine göre bu ev ev gibi hissettiriyor. Aksi takdirde hep bir şeyler eksik gibiydi. Aa, teşekkür ederim. Aa bak ee, e, katıya versene. Aa bana değil ona lütfen. Görünüşe göre Ahana'yla yine kavga etmiş. Onu çok rahatsız ettin eminim onu dinlememişsindir. Herhalde yine kavga etmişler. Yoksa bu ikisi... Ben çok acıktım. Natasha ile akşam yemeği yedim ama uykusu geldi. Ben de o yüzden buraya geldim. Canım gel hadi bir şeyler ye gel. Pilavı uzatır mısın? Tanya, en sevdiğin yemek hangisi? Tahmin et. Erişte. Doğru. Ama bugün ıspanak yiyeceksin. Ispanağın çok fazla demir içerdiğini biliyor muydun? Bak yanında peynir de var. Bunu yiyince güçleneceksin canım. Sonuca... Boş ver. Bırak da lütfen Erişte yesin ha? Ben hazırlayayım. Sen onun yanında kal. yemek yersem hayaletler beni rüyalarımda korkutmaz mı? Kesinlikle hayır. Rüyalarına hayaletler girse bile korkudan kaçacaklar. İstediğini yap. Seni dinlemeyecek. Biliyorum. O erişteye bayılıyor. Anne erişte yapma. Bundan sonra her gün ıspanak yiyeceğim. O zaman rüyalarımdaki hayaletler korkup kaçacak. Çok güzel. Aferin, harika. <laughs> Akıllı kız. Vay canına. Ahana teyze de tatlı getirdi. Hadi hemen bitirelim. Hayır, hayır. Oğlum, sen doğru olanı yaptın. İşte iş buna denir. Tek başına içiyor bu. Evet, Rishi. Neyi var acaba? Sorsak mı? Yoksa her gün içip içip ölecek eminim. Evet bence haklısın. Gidip konuşalım. Hadi. Tamam Hadi gel. gidelim. Gel. Sanki Hiç evde gel. yokmuşuz gibi tamam mı? Hadi. <gülüyor> Aynen. <gülüyor> hey! Sorun ne kardeşim? Neden bu kadar ciddisin? İyi misin? Aa, evet, her şey yolunda. Ben iyiyim. Sorun yok yani. Güzel. Baksana baba, iyice yalan söylemeye başladı. Söyle, Ahana'yla kavga mı ettin? Aa, böyle bir şey yok, hayır. Aptal. Bana bak. Bizim Rano'yla tartışmalarımızı biliyorsun, değil mi? Bak, senin gibi her zaman üzülecek miyim? Başımda dağlar kadar dert varmış gibi mi davranacağım? Hayır kendini toparlamalısın. <laughs> Kesinlikle. Ben Tanucay'la kavga ettiğimizde ne zaman bir tartışmaya girsek önce ondan özür dilerim. Onun ya da benim hatam olmasına bakılmaksızın hem de anladın mı? Hayatta mutlu kalmak istiyorsan huzuru koruyacaksın. Özür dileyeceksin yani. Niçin özür dileyeceğim bana? Söyler misin ha? Hiç sebep yokken niye özür diliyorum ondan? Ne oldu? Yani isteyip de yapamadığın bir şey mi var? Eve getirmediğin bir şey mi ihtiyacın vardı? Doğum günü ya da yıl dönümünü falan mı kutlamadım? Sorun ne bilmiyorum ki. Yani niçin özür dileyeceğim? Niçin af dileyeceğim? Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum bunu. Evet var canına. Bana şunu söyler misin? Gerçekten bilmiyor musun? Yani bir hata yapmadın mı? Bunca zamanda söylediğim şey buydu. Git de ona sor istersen. Neden sinirli bir şekilde beni odadan attı? Yani sorun ne? Neden bana kızgın? Hmm. Gidip ona sorun bunu. Tamam, tamam. Sinirlenme. Gel, bir şeyler içelim. Aha. Neler oluyor? Neden bu kadar üzgünsün? Eminim seni rahatsız eden bir şeyler var. Sorun ne söyler misin? Bir şey yok. Yalan söyleme lütfen. Orada gördüm. Çok kötüydün. Neler oldu? Söyler misin lütfen? Hiçbir şey. Tamam. Yani yanılıyorum. Öyle mi? Senin kardeşin olduğumu sanıyordum. Ama benimle paylaşmıyorsun. Neden söyler misin? Bak dinle beni Tanuca. Sen kardeşimsin seni kız kardeşim olarak görüyorum. Aslında gerçekten sen benim ailemsin. Seni ne zaman görsem annemle babamı hatırlıyorum. Sen ve Manfred. Tanrı korusun. Bir gün Manfred'le aramda herhangi bir sorun çıkarsa... O zaman Manfred'le birlikte bütün ailemi kaybedeceğim. Ama asla kaybetmeyeceğim biri varsa o benim hep yanımda. O sensin. Çünkü kız kardeşler asla ayrılmazlar değil mi? Bana bak. Fethi bir şey oldu Bir şey yaptı Bak bunun karı koca arasında bir mesele olduğuna katılıyorum Karışmamalıyım ama Seni böyle görmek istemiyorum Sen kardeşimsin ve buna üzülüyorum Söyle ne yaptı Beni kardeşin olarak görüyorsun değil mi lütfen Lütfen söyle ve Ona gerekeni yapayım tamam mı Gidip onunla konuşacağım sadece söyle yeter Tamam Ama önce bana söz vermelisin Bunu kimseye söylemeyeceksin Tamam söz veriyorum sadece söyle. Sen şimdi onları boş ver. Bana kendinden bahset. Şimdi ne giyeceksin mesela üzerinde ne var? Ailenle tanışacağım. Ama ailen beni sorarsa onlara ne cevap vereceğim söyler misin? Ha? Kızının sevdiği adam aslında evli mi? Bunu mu söyleyeceğim? Bugünden itibaren hayatını kendi başına yaşayacaksın. Ne istersen yap, ben de öyle yapacağım. Ben de aynı şeyi yapacağım. İstediğim gibi yaşayacağım, anladın mı? Lütfen bana söyle, ne yapacağım ben şimdi? Onunla o kız arasında bir şeyler olduğunu bilerek... Sen... Sen hiç merak etme, tamam mı? Ben gidip onunla konuşacağım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.